Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altı Aralık iki bin yirmi iki Salı gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şanslı altı adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. sekiz, yirmi dört, yirmi yedi, otuz bir, kırk iki, kırk dört bunlar bizim şanslı altı adet numaramız. Eğer bu şanslı altı adet numaradan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli dört liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden dilediğiniz gibi Süper Loto oyunu oynayabilirsiniz. Eğer bu çekilişte iki veya üzerinde bir sayı bildiyseniz kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandıysanız buradan öğrenebilir. Sorgulamasını da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat yirmide şans topu, yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto, Perşembe yirmi bir otuzda süper loto sonucuyla karşınızda olacağız. Cuma günü de hafta içini on numara sonucunu saat yirmide paylaşarak hafta içini noktalayacağız. Ee, bu şekilde, e, hafta içini noktalamış olacağız. Süper Loto oyunu bu hafta pazar günü de yine yirmi bir otuzda ekranlarınızda sizin karşınızda olacağız. Umarım altı Aralık iki bin yirmi iki Salı günkü Süper Loto'da istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Süper Loto sonucuna görüşünceye dek hoşça kalın.